Hava atışıyla mücadele başlıyor ve ilk hücum Yukatel Merkezefendi'den gelecek. Mahir Aba perdeye geldi. Tony Taylor, Yunus Emre son sırma çembere yöneldi. Alley-oop pası Mahir Aba tuttu, kontrol etti. Sonrasında basketi buluyor. Lomaş çembere yöneldi. Mahir Aba'nın savunmasına rağmen basketi buluyor Lomaş. Tony Taylor'ı buldu, üç sayılık atış. Tony Taylor'dan çok sıcak başlıyor Pınar Karşıyaka mücadeleye. Lomaş uzaklardan gönderdi, üç saniye kala Lomaş çok dengesiz bir atış. Upson hücum reboundunu aldı. Köşeden üç sayılık atış bu kez isabetli. Adam Smith üçlüyü gönderiyor. Hakan Yapar. Upson'la oynadı tekrar. Harika bir asist. Hakan Yapar'dan Upson'a.
Müthiş bir pas.
beş saniye var hücum süresinin sona ermesine. Amath Mbaye. üç sayılık atış Amath Mbaye'den, bunları seviyor Amath Mbaye.
Çok zor bir atış.
Serkan beş saniye, dört saniye. Can savunuyor onu. Serkan'ın zor atışı. İsabetli Serkan Menteşe. Basketi bulmayı başarıyor. Çok ilginç bir sayıyla bitirdi. Şimdi Hakan Yapar. Michael Roll savunuyordu onu.
Müthiş pas.
Harika bir pas. İkinci asisti. Hakan Yapar'ın bu kez Emircan Koşut'a. on saniye Michael Roll perdeden faydalandı. Üçlüyü gönderdi. Şimdi çembere yöneldi ve turnikeyi bırakıyor Sestina. Blackman uzaklardan üç sayılık basket. Lomaş çembere gitti orada koridoru bulunca. Mbaye, Yunus Emre son sırma boş kaldı. üç sayılık atış isabetli ve mola geliyor. Adam Smith çembere yöneldi. Adam Smith yine kendi şutunu yarattı. Basketi buluyor Adam Smith. Al Oval var Michael Roll'un karşısında. Semih Erden devrildi içeri. Semih Erden'e güzel pas Michael Roll'dan. Semih Erden blok geldi Al Oval. Lomaş üçlü gönderdi. Yukatel Merkezefendi öne geçiyor. on saniye. Perdeden faydalandı Michael Roll. Köşeyi buldu. Blackman bomboş. Üç sayılık atış Blackman'dan isabetli.
Evet, Lomaş'tan.
Çok iyi oynanmış bir hücum. Emircan. Elden pası. Lomaş. Orta mesafeli atış Lomaş. Kaldığı yerden devam ediyor. Matembay'ın atışı başarılı değil. Burakcan Yıldızlı hücum reboundunu aldı Michael Roll. Şimdi üç sayılık atış Blackman'dan çok ekstra bir üç sayılık basket geliyor. Al Oval. Güzel paslaşmalar. Köşede Sestina fake'ine cevap aldı. Çembere gitti Sestina. İyi bitirdi.
Blackman üç sayılık atış isabetli, yine kritik bir üçlük geldi Blackman'dan. Adam Smith kendine pozisyon yarattı. Adam Smith basketi buluyor. Adam Smith ikinci atışı. Onda isabeti bulamadı. Burakcan Yıldızlı savunma reboundunu aldı ve mücadele sona eriyor sevgili basketbol severler. Pınar Karşıyaka seksen bir yetmiş üç mücadeleyi kazanmayı başardı.